Herkese yepyeni bir Supermarket Simulator'dan selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bölüm arasında iki bin beş yüz para kastım. Bu dolabı siz yokken aldım galiba. Evet, burayı ayırdım. Bu su dolabı olarak kaldı. Bundan iki tane daha lazım bu arada ilerleyen zamanlarda. Depocuyu aldım. Onun dışında arkadaşlar, bu ne lan? Nasıl ya? Depo gördüğünüz gibi full artı full, neredeyse her üründen var. Neredeyse diyorum çünkü ne var ne yok bilmiyorum. Şöyle aşağı atabiliriz. Hani full otomatik A F K bırakıyorum ya. Birkaç saattir size öyle diyeyim. Herhangi bir sorun da çıkmıyor. Bulunamayan ürün falan olmadı şimdiye kadar arkadaşlar. Ama olacak ki buradan sonra. Bugün fiyat olarak neler düşmüş? Sizinle birlikte de bu depoya daha iyi bir düzen getireceğim. Hatta ona başlayalım mı arkadaşlar? Yönetim büyüme. Lan o değil lan. Lan o değil lan. Gitti dört yüz para. Depoyu bir tık mı büyütebiliyorum? Ne güzel. Kapıyı açtık. Harika. Yanı da büyüttüm. Yani iki tık mı büyüttüm? Yo. Bunlar gelecek faturalar. Depoyu daha fazla büyütemiyorum arkadaşlar. Bu biraz gıcık oldu açıkçası. Kötü oldu. İki tane raf almaya çalışsam. İki raf buraya sığsa, bir buraya koysam, biraz da şuraya koysam. Bakalım bakalım. Depo bu arada böyle küçük mü kalacak ya? Sonra bu depoya Uf, normal motor yapmışım. Sonra düzenli bir şekilde bunları, ürünleri koyacağım bunlara. Daha sonra dükkanı büyüteceğiz. Yine para kasacağım tabii ki ben bölüm aralarında arkadaşlar. Bak şimdi oradaki darlığı gidermek için şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar aslında hani şöyle koysak, bunu da şöyle koysak, dolduruyor mu çöpe mi atıyor? Bence boşa gitti arkadaşlar o uçan şeyler. Neyse çok kurcalamayalım.
Tıklayınca içindeki ürünler iyi gitmedi ha. Zaten elimde kaldı o da neyse. Bırakamıyordum bu arada, gördüğünüz zaten kırmızıydı. Ee, ardından buraya iki depo daha sığar mı? Deneyelim. Buraya iki depo sığdı bu arada. Gerçi param çok yok ama daha sonra atarım ben oraya iki depoyu ya. Şuraya da iki depo attık. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ürünlerden mısır gevreği zaten biraz var. Biraz depoyu düzenleyelim arkadaşlar. Zaten biraz var dediğim hani şunlar ikili ikili giriyor. Ee, başka da yok galiba. Oyunun sesi çok rahatsız etmeye başladı. Oha, niye bu kadar sütüm var benim? Her türlü iki araları. Oha! Oğlum bu ne? Bunlar çoğalmış mı ya? Ben bu kadar süt aldım hatırlamıyorum. Bu ne oğlum? yirmi kutu süt var. Bu kasalar doluysa bekleme. Allah Allah. Başka mısır gevreğimiz yokmuş lan. Onu da aldı koydu ya. <laughs> Şimdi bu ikili girdiğine göre iki kutu dört, altı, sekiz kutu. Komple bir sıra yapsak yeter arkadaşlar bundan. Ya depoları düzgün yaparım. Benim için sıkıntı yok da kas şey geri bozacak depocu arkadaş. En azından birazcık düzenli olsun da hani depoları fullerken kafamız karışmasın. Hatta deli gibi düzen yapacaksak burası komple mısır gevreğinin olmalı zaten. Gördüğünüz gibi bir sıra mısır gevreği aldım. Ardından ekmek. Her bir sıraya iki tane koyuyor gene. sekiz tane mi? iki, sekiz tane alalım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde alacağız. Bu kutulardan da ikişer tane koyabiliyorsunuz her bir rafa. Tuzdan mesela altı tane şey dokuz tane alsam altı dokuz tane kaç lan? dokuz on sekiz pardon. Kafam karıştı. on sekiz tane bak nerede tuz? Aha böyle koyuyor. Şuraya üç dört tane sığıyor. Üstüne de üç tane sıra sığıyor diye biliyorum. Bir dakika ben burayı daha düzenli yapacağım ve burayı mısır gevreği yapacağım diyeceğim de yapmasak mı? Daha. Buranın bir tane de ışığa ihtiyacı var bu arada değil mi? Aynen. Şuraya bir ışık lazım. Ayçiçek yağı bitmiş. <laughs> Neyse sıra ondan bilmiyorum da. Sıra onda değil mi zaten? Crafting, crafting un bayağı ucuzmuş bu arada. Bir tane de ışık alalım arkadaşlar. Heh. Kasma oyun. <clears throat> Bunları da atalım içeri. Işık nerede? Şurada. Niye kırmızı yanıyordu ama koyabildim. Neyse. Şu fıstık ezmelerini şuraya taşıyalım. Bunları şöyle dolduralım. O ne? Crafting. Ha, bu farine un, pardon. Crafting un buydu. Bir tanesi burada. Bir tanesini de kas şey aldı. Depocu arkadaş aldı. Ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane daha crafting un alalım. Şimdi yağ kaç tane arkadaşlar? Yağdan, yağın kutusundan altı tane koyuyor olması lazım. Aynen. üç ileri iki yüksekliğinde altı. altı altı on iki koyabiliriz aslında. Saat dokuzdan sonra kapalı, ne güzel. Adam bekleyeceğiz biz. Yağ da yok. Kimse de yağ bulamayacak değil mi? Spagetti makarna da bitmiş. Halledeceğiz arkadaşlar. Rahat olun. Buraya iki kasa daha sığacak zaten. Sıkıntı yok. Ne yapıyor o mal? İkinci kasiyer alamıyoruz değil mi biz arkadaşlar? Evet. yirmi level lazım. yirmi levele zaten dört yüz olur o. İkinci depocu da level istiyor sadece. İkinci depocu dert değil. Muhtemelen yetişiyor da bu. Ürün kalmadı şeyde depoda. Hadi be. İkinci kasayı alsak mı arkadaşlar ya? Ama A F K bıraktığımda çok da sıkıntı olmuyor. Yani ben gidiyorum on beş yirmi dakika sonra geliyorum. Şeye geliyor bu arada. Elimdeki rafa geliyor. Ne ya? Ya eksi bir puan niye gidiyor abi? Herif ürün almamış oluyor. Zaten parası gelmiyor işte. Niye üzerine bir de ceza eklemişsin ki? O kasayı bekliyorum. Dükkanda bari ileri taşıyalım ya. Bari büyüttük yanlışlıkla.
Dükkan genişlemiş lan. <laughs> Evet, bekliyoruz. Ne yapayım? Aldırmıyor bana. Ne yapayım? Merhaba. Benim telefonum nerede ya? Son müşteri arkadaşlar. Of, on altı tane çok ağır oldu ya. Spagetti makarnanın fiyatı düşmüş. Evet arkadaşlar, bir depo daha aldım. Yağları yerleştirdim. Zeytinyağları aldım. Oyuna bir çık gir yaptım bu arada. Depocu buglandı çünkü orada dizmiyordu. Dedim acaba gün geçince buglanması düzelir dedim, düzelmedi. Ben aynı yere geri mi atıyorum bunları galiba? Ee, şurada zeytinyağlarını atsak. Spagettileri de şuraya at hadi. Gerçi bu ayçiçek yağlarının çoğu gidecek zaten birazdan. Şöyle spagetti de aldım dediğim gibi. Yağ da koy. Bunlar zeytinyağı. on ikişer tane yağ paketi de duruyor. yetmiş iki yetmiş iki değil mi? Aynen öyle. Bu küçük ürünlerden yetmiş iki tane, ikişer tane tutabiliriz. yetmiş ikişer tane. Ee, burası da bu depoda böyle bitti, halloldu. İki paket spagetti de gidecek şimdi zaten. Ekmek, mısır gevreği, un. Bu peynirleri şuraya atabilir miyim? Karıştırma. Çok süt var arkadaşlar. Hatta bunları böyle atalım. Şöyle at da. Ortalarda şöyle at. Dayı getir sütlerin hepsini aynı yere at ya.
Ha, bu şekermiş lan. Doğru, orada şeker daha vardı. Bunlar full süt arkadaşlar. Burada pirinç var bak, aynı yere koyalım. Makarnalar aynı yere steklenebilir. Bu ne, zeytinyağı. O burada kalsın, ben bunu sonra düzenlerim. Şöyle kalsın, baklamayalım adamı da. Ee, daha fazla süt. Koyamıyorum artık. Yeter. Kal burada. Ekmek. Ekmekleri falan hep boşalmışız arkadaşlar ya. Şunları atalım ya. Vallahi bak. Hatta çöpe bile atarım da. Abartmayalım. O kadar düzenli yapasım vardı işte. Abartmayalım. Makarna değil mi? At bunu da oraya. yüz yirmi tane çay var. Şu buraya giriyor mu? Girmiyor. Raf dolu arkadaşlar. Aa, pirinçler bayağı pirinç varmış lan. Şöyle yapalım mı? Şu pirinçleri en sola bir çekelim arkadaşlar. Tamam. Etiketleri kaldıralım da buglanmasın daha sonra. Bir makroyla tıklasam kalkıyor zaten. Ee, burada var mı etiket? Burada yok. Tamam. Pirinçler dedik değil mi? Orada oldu. Ne oldu o? Ne oldu lan abi bu? Merak ettim. Peynir. Pirinçler dolu mu? Onu da kendimiz doldururuz artık. Bir tane kaldı. Bu neydi? Zeytinyağı. Ardından arkadaşlar şöyle çayları şuraya atalım. Tamam mı? Kahveleri de onun altına atalım. Depoyu bir güzel düzenleyelim arkadaşlar. Burası full un. Burası da diğer un olur. Şunu şimdilik şöyle atalım şu fıstık ezmeleri. Getir fıstık ezmeleri buraya, tamam. Yanına bal atarız. Bunları şimdilik şöyle at arkadaşlar. Atalım şunu. Buraya peynir gelsin. Buraya yumurta gelsin. Peynir ve yumurta yok zaten. Buraya baktı. Bura boş. Diğer tarafa gitti. Güzel yapmışlar. Ay. Dur çocuğum, yanlış tuşlara basıp duruyorum. Hmm. Tamam. Şu an bakıyorum arkadaşlar. Şekerleri de aslında ama yok ya. Şekeri bir sıra yapmamız.
Tamam herhalde ya. Para bir tane, o yüzden şey yapıyorum. Dükkanı açıyorum şu anda. Açalım hatta. Kasayı da şöyle çektik. Ha, öyle kalsın aynen. Dükkanı biz bir açalım arkadaşlar. Değil de. Nasıl kalsın bu kasa? Böyle ortada olsun. Abi ona engel olmasın. Şimdi panzati makarnadan bir bir sıra yapıyoruz değil mi bunlardan? Aynen. iki, dört, beş tane arkadaşlar. Panzati makarna ucuzmuş zaten, alabiliyoruz. Ondan sonra bir tane Kraft'ın un ver. Kraft'ın aynen. Dolduralım. İki spagetti alalım. Spagetti alamayabiliriz. Alabiliyoruz. Çok güzel. Paramız bitti arkadaşlar an itibariyle. Yavaş gitsene lan. Ayvar herif. <laughs> Dur buraya. Bunları dağıtalım arkadaşlar. Dur lan, bu zeytinyağı burada kalacak. Panzati makarna gel buraya. Spagetti gel buraya. Panzati makarna buraya gel. Tamam düş. Kraft'ın konu buradasın zaten. Döndüm makarna. Ee, ay sütler ne bu ya? Pirinç azalmış. Hemen atalım o pirincin bir tanesini. Paraya gelmeye devam ediyor. Para da gelmeye devam ediyor. Hmm. Süt dolabı yapıp o sütlerden kurtulabilirim aslında. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ekmek ve süt değil mi bunlar? Aynen. Tamam. Az çok belli olsun da gerisi mühim değil. Bunun dışında kahve alalım arkadaşlar. Kahve pahalı ama ya. Neyse, alabildiğimiz kadar alalım. Bir kasa daha geçtiğinde otuz dolara gelir oradan en az ya. Ya indirimdeyken al falan diyebilirsiniz. De gerek yok arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Para akıyor zaten. Her türlü de kâra geçiyorsun. Bir önemi yok. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler arkadaşlar. Bunlara dizelim, videonun sonuna gelelim. Bir sonraki Supermarket Simulator bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.